Siyah böcekler var diye öldürürdüm.
Ya hayır.
Kokusu gelirdi böyle. İğrenç lan. Bu pantolon lan.
Pantolonun arka cebi.
Dostlar bir şey söyleyeyim mi? Bu tam benim damak tadım. Biliyor musun?
Rengarenk.
Aşırı kaliteli duruyor bu arada.
Çok güzel durmuyor mu?
Büyümüşsün.
Ee, bunun fıstık yok içinde. Bu mu fıstık? Öldüm ki şu an. Yani hiçbir şey yemek istemiyorum böyle. Sadece tek istediğim şey buz gibi bir su içmek. Aşırı güzel. İçinde, pipetin içinde şöyle pembe şeyler var. Hatta toz gibi, aynen bakın.
Toz gibi. Her şeyi karıştırdım. Mide spazmı geçirmek üzereyim bu arada.
Aşırı acı.
Gözlerim doldu.
Yiyemiyorum, yiyemiyorum.
Gözlerine bak.
<laughs> Yiyemiyorum.
Et yememiştik dostlar. Bunu da yiyelim ki tam kusalım artık.
Party sticks.
Uf, bir tavuk kokusu geldi. Yemeye gerek yok.
Yemin et.
Yemiş kadar oldum yani.
Bakayım. Ben çok beğenemedim ya.
Dostlar gerçekten böyle ucuz çikolata tadı geliyor değil mi?
Aynen.
Ciddi anlamda Berfin kusuyor bu arada. Mikrofonu götürdü, sesi geliyordur.
Hello.
Great YouTube, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
Biz çok iyiyiz arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz aşkım?
Gördüğünüz üzere abur cubur videosu yapıyoruz. En çok çekmek istediğim video. Sizin için bir sürü ilgi çekici ürün aldık. Bizim de merak ettiğimiz şeyleri aldık.
Yani kasiyere girdim, dedim ki ne değişik var burada, saçma sapan tüm ürünleri bize söyleyebilir misin? Yani sağ olsun o da yardımcı oldu. Gerçekten İsviçre'de bu kadar saçma ürün olduğunu bile <laughs> ilk defa görüyorum dostlar.
<laughs>
Bu abur cuburları deneyeceğiz hep beraber. Umarım ölmeyiz. Bir sürü şey aldık. Şimdi hemen başlayalım ki bitirebilirim.
O zaman hokus pokus.
Evet dostlar.
İlk önce ne denesek? Ben seçebilir miyim?
Tabii ki.
O zaman bunu alacağım. <laughs> En merak ettiğim şey. Bakalım içinde ne var arkadaşlar. Çok değişik.
İsmin, ismi ne aşkım?
Kafamla aynı boyda resmen, baksanıza.
Hı hı.
İçinden acaba ne var böyle top gibi bir şey üstü. Fiyatı ne kadar arkadaşlar? Fiyatı da iki doksan frank. Bakalım, açması birazcık uzun sürüyor. Açıyorum. Açtım. Bu ne ya? Fenerbahçe çıktı bu. Ben Galatasaraylıyım, böyle olmaz ama. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ben yardım edeyim aşkım.
Evet, sen aç.
Ha.
Wow. Bir sürü şeker çıktı. Ben daha farklı bir şey bekliyordum.
Hani benim tahminim bu yuvarlağı komple şundan olacağını düşündüm.
Ben şey düşündüm açıkçası. Böyle farklı çeşitlerde şekerler düşündüm. İçine doldurmuşlar. Karışık bir şekilde.
Çok kötü kokuyor.
Bakayım. Hmm.
Deneyeceğim.
Mecbur. Çok zor açılıyor ya. <laughs> Açamıyorum.
Yani bunu çok denememiz gerekiyor mu bilmiyorum da normal lollipop işte arkadaşlar. Aynı aynı yani.
Deneyeceğiz.
Tahmin ettiğim gibi portakallı, ben dene ben denedim.
Ben hala açamadım. <laughs> Yani limon gibi bile değil böyle. Kabı çok ilgi çekiyordu arkadaşlar ama içinden böyle şeyler çıkacağını hiç düşünmemiştim açıkçası. Şimdi sıra sende. Sen seç, hangisini merak ediyorsun?
Dostlar ben Mozart. Mozart'ı merak ettim. Yüksek ihtimal çikolata. Şurada da gördüğünüz gibi şurada çikolata şeyleri var. Deneyelim, güzel gibi.
Hmm.
Kaplamasını falan bayağı güzel yapmışlar.
Böyle dostlar. Rengi de çok değişik böyle, kokusu da böyle.
Kokusu çok böyle ucuz çikolata <laughs> gibi kokuyor.
Şöyle göstereyim rengini.
Ben çok beğenemedim ya.
Dostlar gerçekten böyle ucuz çikolata tadı geliyor değil mi?
Aynen, berbat bir çikolata tadı var. Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Hatta şöyle koyuyorum içine.
Bunu denedik, yana alıyoruz dostlar. Ee, bu arada puan da verelim bence aşkım.
Bu şekerlerin görünüşü çok güzel ama beklediğim kadar çıkmadı.
Hı hı.
O yüzden de buna on üzerinden beş veririm. Çünkü görüntüsü çok iyiydi.
Ben de on üzerinden üç falan veririm dostlar maksimum. Çünkü sadece zaten o üç puanı da bence o şeyden alıyor. Dış kabından dolayı. Hani ilginç bir tasarımı var diye alır.
Aynen öyle. Mozart'a kaç puan veriyorsun?
on üzerinden beş falan veririm yani. Ne iyi ne kötü. Hatta biraz kötü ağırlık.
Ben de on üzerinden bu Mozart'a üç falan veriyorum. Hatta iki.
Gerçekten kötüydü, böyle şey gibi duruyor dostlar.
Çok kötüydü, berbattı.
Eski ucuz çikolatalar vardı ya önceden.
Aynen öyle.
Onlara benziyor.
Evet, sıra yine bende.
Hı hı.
O zaman bir enerji içeceği seçelim ki enerjimiz şöyle daha da bir şenlensin. Şu yeşil olan aşkım uzatabilir misin?
Şöyle dostlar.
Bu Red Bull.
Vay canına!
Summer Edition.
Aynen, yeşillisi. <laughs> İçinde ne var derseniz ne olduğunu anlayamadık.
Summer Edition. Bilmiyorum, Türkiye'de yok diye biliyoruz biz bunlardan da.
Aynen, o yüzden
Siz eğer varsa siz kendiniz de tadım yaparsınız. En azından denemeyenler için bir tadım yaparız burada. Normal Red Bull rengi değil mi?
ya sarı bir renk. Bakalım. Tadı çok güzel ya. Elma tadı falan geliyor.
Aynen dostlar, bu sanki elma aromalı. Üzerine bir bakayım da.
<laughs>
<laughs> Biz de bilmiyoruz dostlar. Üstünde bir şeyler yazıyor da ben anlayamadım. Yüksek ihtimal elmalıdır çünkü elma tadı geliyor genelde bana.
Şimdi sıra sende. Sen seç bakayım bir tane.
Şimdi dostlar ben beyaz Red Bull'u deneyeceğim. Benim en sevdiğimden bir tanesidir. Winter Edition.
Yaban mersinliymiş bu da.
Su ne güzel geldi ya.
Aa, bunun rengi mavi.
Ne içiyorsun, camsil mi?
Gördünüz değil mi? Ay şimdi senin kusura bakma. Ele geçirdim. <laughs> Çok güzel.
Burada gösterelim size.
Nasıl?
Ben seviyorum zaten bunu. Bu biraz daha diğerine göre aroması biraz daha az dostlar.
Kokonat tadı geliyor ama.
Hı hı.
Yani aromasının tadı geliyor. Güzel bence. Biz Red Bull'lara puan vermedik. Ben Red Bull'ların ikisine de on üzerinden on veriyorum. Çünkü seviyorum Red Bull. Ama beyaz mı yeşil mi derseniz ben yeşili tadını daha çok beğeniyorum. Yani yeşile on üzerinden on sak beyaza on üzerinden sekiz verirdim.
Şaş.
Yine sıra bende. Şimdi ne seçsem, ne seçsem. Diyorum şu pembiş pembişler var ya.
Şu mu?
Onun altındaki. Evet. Evet, böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilemiyorum. Bu glutensizmiş arkadaşlar.
Fransa'nın şeyi herhalde.
Fransa'nın, aynen Fransa bayrağı var zaten üstünde.
Hı hı.
Şey kokuyor, fark ettin mi?
Pudra değil mi? Pudra şekeri.
Hindistan cevizi tozu kokuyor. Böyle bir şey arkadaşlar.
Çıkardım ben de şimdi. Şöyle.
Sanırsam bu Hindistan cevizi tane şeyi, topları. Bence öyle bir şey. Tabii ki o kadar mı kötü?
Ay şimdi ne kadar iğrenç bir şey.
O zaman küçük ısırıyor. <laughs> Korktum.
Her sen sevebilirsin. İçinde dostlar böyle Hindistan cevizi tat, tadı var, böyle taneleri var. Şu kadar ısırıyorum, tamam mı? Yarısını ısırıyorum. Ağzımda şöyle bir şey kalıyor. Bu bizim Mevlana şekerine benzemiyor mu tadı?
Hmm.
Mevlana şekeri gibi dostlar.
Kötü değil ama ben beğendim.
Ben hiç sevmedim.
Pembesi fena değil yani. Şu şeker arkadaşlar ısırdıkça ağızda eriyor. Dışına zaten Hindistan cevizi koymuşlar.
Bir şey söyleyeyim mi dostlar? Ben bundan biraz daha yersem şeker komasına girerim.
Çok şekerli ama fena değil.
Sevemedim dostlar.
Evet arkadaşlar, buna puanım on üzerinden yedi. Yani ne kötüydü ne iyiydi ama ben yine yerim çayla falan. <laughs>
Dostlar ben on üzerinden bir veriyorum.
O kadar mı?
<laughs> Çok kötü aşkım.
Oha, gerçekten.
Çok yoğun. Hiç bana göre bir şey değil ya. Ben beğenemedim ya.
<laughs> Evet, şimdi sıra sende aşkım.
Şimdi sıra bende. Biraz daha böyle kaliteli güzel bir şeyler yiyelim istiyorum dostlar. Şöyle Kinder yiyelim diyorum. İlk defa yiyeceğiz biz de.
Bunu ilk defa yiyeceğiz.
Göstereyim size de.
Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi biz bunu aldık, tamam mı? Bunun, e, dedik ki bunu deneyelim, çok farklı bir şey.
Hı hı.
Kasanın yanına gittik. Sırf şurası böyle azıcık hani kartonu böyle şey görmüş diye, yırtılmış diye bunu yüzde elli indirime koymuşlar. Yani aynı şey sonuçta, jelatini paket açılmamış. Niye almayalım ki?
Hı hı. Bayağı pahalıydı bu arada normal dostlar. Biz yine şeye sepete ekledik. Sonra oraya gidince bir baktık şey yani.
Aynen.
Ne oldu de, diye sorduk hatta kasiyere.
Yani sonuçta deneyelim. Hı hı.
O da dedi ki sadece şurada böyle bir küçük bir yırtık gibi bir şey var. Biz dedik bizi bozmaz.
Yarı fiyatı. Normal fiyatı da arkadaşlar üç doksan beş frank. Şurada yazıyor.
Şöyle aşkım bir tane açalım.
Hı hı.
İkimiz de yeriz. Şimdi bunu bir yiyelim bakayım güzel miymiş.
Bakalım.
İlk ısırığı sen al aşkım. Bence sadece paketli için değil aşkım. Böyle bir <laughs> yamulmuş bu böyle.
<laughs>
Bir şey olmazsa ki ben de yiyeyim.
Güzel.
Bu gerçekten güzel.
Sadece böyle gofret bisküvilerinin bisküvisi arasında da krema ama bayağı kreması bayağı bol.
Çok iyi dostlar.
Çok güzel bu.
Kaç puan veriyorsun?
Hı hı. Mega. Bence on üzerinden on bu yani. Net.
Bence de on üzerinden on.
Kötü değil yani. Bence güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ben cips vardı bir tane, onu istiyorum, alabilir miyim? Takis cips. Bu Amerikan cipsleri sanırsam, yani Amerika'da daha çok meşhur diye biliyorum. Bunu ben daha önce çok TikTok'ta falan gördüm. Bayağı bir popüler. Bu çok acılı, bir de limon aramalı. Bakalım nasıl.
Hmm.
Paket. <laughs> Şöyle bir size ağzını da yapayım.
Açıyorum. Açıyorum. Aç.
Açtım.
Normal cips kokuyor arkadaşlar. Bakalım tadı nasıl.
Yanık bir şeyler kokuyor sanki.
Hayır, normal cips kokuyor işte.
Baharat kokuyor bence.
Hı hı.
Kokla.
Şöyle gözüküyor dostlar. Göstereyim size de.
Acı. Çok acı.
Acı. Gerçekten acı.
Bayağı acı arkadaşlar. Ama tadı güzel ama çok acı. Böyle acısı direkt ağzınızı böyle bayağı yakıyor.
Baharatı hissediyorsunuz. Ondan sonra bir acı tat geliyor. Ama böyle normal bizim acılı cipsler gibi değil. Bu daha bir acı. Daha bir yoğun.
Aşırı acı.
Hatta burama bir ağrı girdi.
Çok acı arkadaşlar.
Sona doğru da şey geliyor. Limon tadı geliyor.
Ama acısı böyle güzel yani. İnsan hani böyle olur ya, ağzı yanar ama öyle bir tatlı güzel acısı olur ki yemek ister. Bu da aynen öyle bence.
Aynen. <laughs> Acıdan zevk alıyoruz gibi şu an.
<laughs> Çok iyi. Ben buna on üzerinden net sekiz falan veririm. Böyle film gecelerinde falan bence tam alınacak şeyler. Böyle arkadaşlarınızla.
Dostlar bana göre de biraz acısı fazla. Hani bir cipse göre. Hani ben yemekte çok fazla acı yiyorum ama bir cipse göre bence acısı fazla.
Hı hı.
iki puan falan oradan kırıyorum. sekiz veriyorum dostlar buna.
Bence bu yoğurda falan batırılsa efsane bir şey olur.
Şöyle bunu da o tarafa atalım. Ben tekrardan bir içecek denemek istiyorum.
<laughs> Bence de. <laughs> Allah rızası için.
Böyle sa- saçma sapan bu maviyi deneyelim istiyorum değil mi? Şöyle dostlar değişik bir kutu tasarımı. Görüyorsunuz. Kokusu çok yoğun değil mi? Şöyle bardağa doldurayım.
Yani renksiz bir şeymiş.
Şeyde ineği sağarsın ya.
<laughs> Aşırması. <laughs> Oha aşkım ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ben beğenmedim. Böyle ben hiç beğenmedim.
Bir şey söyleyeyim mi efsane lan? Acaba bu <clears throat> biz yanlış mı yaptık? Bunu acaba buzluğa atıp şey mi yapıyorlar acaba? Olabilir mi?
Sanmıyorum da e, çok yoğun bir tadı var ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şurup gibi bir şey. Ben çok beğenemedim. Çok şekerli geldi arkadaşlar bana bu. <laughs>
Ben çok sevdim dostlar. <laughs>
Ben buna on üzerinden üç dört falan veririm.
Yo dostlar gerçekten ben beğendim. Ben on üzerinden on bir veriyorum.
Süt gibi miydi tadı? O kadar sağdın.
Dostlar tadı çok güzel. Hatta ben bundan hep alacağım yani. Sen beğenmedin ama abartmıyorum dostlar bu arada.
Ne alsak karar veremiyorum. Şu muzlu bir şeyler vardı. Onu alabilir miyiz? O jelibon tarzı.
Şu mu?
Hı hı.
Dostlar şöyle gözüküyor. İçinde böyle muza benzer bir şeyler var, böyle muz gibi. Ne olduğunu bilmiyorum ama deneyeceğiz.
Banana. Bu bence jelibon falan.
<laughs> Dostlar bunun da ambalajı çok değişik, bakın. Açılınca direkt şey yapıyor, patlıyor böyle havayı şekliyor.
<laughs> Çok güçlü açtım bence. Neyse tadına bakalım. Şöyle masaya da bandırabiliriz.
Masaya da az önceki içecek döküldü.
<laughs>
Şöyle. Sulu sulu böyle. Onun aroması, bunun aroması.
Ama aşırı yumuşak bir şey. Bakın. Şöyle görüyorsunuz aşırı yumuşak. Yani uzuyor yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Ben bunu çok beğendim. Çok hafif ve çok güzel.
Gerçekten çok güzel dostlar. Ama paketi güzel açınca.
<laughs> Bu arada fiyatı arkadaşlar bir yetmiş beş frank.
<laughs>
Şuraya T L olarak yine söylememe gerek yok artık, yeter.
Şuraya.
Şuraya bir yerlere. Çok güzel bu.
Ama yutması çok zor dostlar. Bu arada şöyle bir şey var. Biz şimdi bunları deniyoruz arkadaşlar. <laughs> Midem patlayacak öyle <laughs> öyle söyleyeyim. Hepsi böyle ağır ama değil mi tatları hepsini.
Ama çok güzel bu.
Şöyle hafiften toplayalım.
Hı hı.
Arkaya doğru verelim.
Evet arkadaşlar, mavi bezimizi de aldık. Şöyle uf güzelce siliyoruz.
Dostlar bu arada bu bizim oğlumuz.
Oğluşumuz, oğluşumuz.
Çok delikanlı bir adamdır bu arada bak.
<laughs> Evet, şimdi sıra kimde? Sende sıra aşkım. Hadi sen bir şey dene.
Şimdi dostlar bu bunun ambalajı çok ilgimi çekti bu arada. Şunu bir denemek istiyorum. Değil mi? Çok değişik bir ambalajı var.
Çok güzel. Bence bak üstünde gösteriyor, diyor ki jelibonların üstüne bu alttaki kalemi çıkartıp bir şeyler fışkırtıp öyle yiyorsun.
Dostlar dolma kalem. <laughs> Bu da var bu arada.
<laughs>
Dostlar bizim üzerimizde böyle bir sakarlık var bugün ha.
Nazar var ya. Bir de bir nazar duası okuyun arkadaşlar.
İlk önce böyle bir tane alıyorsunuz, tamam mı? Ortası boş gördüğünüz gibi bak, altı dolu, ortası boş. Bunu alıyorsunuz, indiriyorsunuz baba. Kalemi ters tutuyormuşum. Dolduruyorsunuz. Baba.
Aa,
Ee, bunu ikram edeyim. Evet aşkım.
çok güzel.
Bu sefer
Aşırı güzel bu. Ortasındaki sıvı böyle birden böyle bir akışık bir kıvam geliyor. Böyle limonumsu ama değil. Çok güzel.
doldurdum tekrardan dostlar.
Buna kesinlikle bayıldım. Muhakkak denemelisiniz yani. Çok güzel. Gerçekten beğenmedin.
Ay şimdi tam jelibon güzel de bu değişik saçma ilginç.
Jelibonla aynı tat hemen hemen ama bu biraz daha böyle ekşi, daha açık yani.
Ekşi böyle ya. Şimdi buna puan verelim aşkım. on üzerinden.
Ben on üzerinden on veriyorum. Çok aşırı iyi.
Ben on üzerinden iki buçuk. iki buçuk veriyorum.
Bence aşırı iyi.
Şöyle bunu da bu tarafa doğru atalım. Şimdi sıra sende aşkım. Daha bir sürü ürün var bu arada dostlar biz.
Ee, bence bunu deneyelim.
Biraz da güzel bir şeyler yiyelim. Güzel gibi duruyor.
Aynen. Pembe makaron çok güzel gözüküyor. Yine fiyatı bir doksan beş üstünde yazdığı gibi. En sevdiğim şey.
Ben öyleyim şu an.
Çok güzel.
Çok kaliteli durmuyor mu bu arada?
Aşırı kaliteli duruyor gerçekten. Kokusu o kadar güzel değil. Bir de arkadaşlar şuna bakar mısınız Allah aşkına? Bu kadar hayvan kadar büyük. Arasındaki kremayı açtım şimdi bakın. Bu ne yani?
Hmm.
<laughs> Masraftan resmen kaçmışlar.
Yani işçiler şu şekil çalışıyor dostlar. Bu iki tanesi önüne geliyor, tam ortasına sıkıyor, gönderiyorlar.
Eleman olun o zaman yani.
Hepsi öyle.
Yani insan biraz dağıtır etrafına bir şeyler yapar bu arada.
Aynen ya. Bence biz bunu yarıya bölelim aşkım. Çünkü çok değişik bir kokusu var aynen.
Kokusu da çok böyle değişik bir kokusu var değil mi?
O yüzden beğenmedim. Çok boya tadı falan geliyor. Aşırı kalitesiz yani. Böyle boya tadı falan geliyor değil mi?
Dostlar küçükken hiç Faber-Castell falan yediniz mi bu pembe renkli bu boya?
<laughs>
Kalem ucu yediniz mi? Onun gibi tadı var bu arada.
Kalem de yiyor böyle ikiye bölüyor.
Çok kötü. Sanki bir kurabiyenin paketini açık bırakırsınız ya evde. Böyle on yirmi gün dışarıda kalır. Öyle bir kurabiye.
Hafif böyle nemli olur böyle.
Aynen nemli. Boya tadı falan geliyor. Çok kötü ya.
Kaç veriyorsun? on üzerinden.
Bir. Bir.
bir. Aşkım o şey nerede? O on üzerinden kaç? on verdin. Buna bir mi veriyorsun gerçekten?
Evet.
Şimdi sıra bende. Şurada çok değişik bir şey var. Şunu alayım. Bunlardan sonra inşallah kapanışı şeyde yapmayacağız. Hastanede.
İtalya'da çok meşhur bu. Zaten yazıyor üstünde. Bu arada fiyatı dört doksan beş arkadaşlar. Biraz pahalı. Tadadadam.
Şöyle dostlar göstereyim size de. İçinde bir, birkaç parça var burada, görüyor musunuz bilmiyorum. Umarım umarım güzeldir inşallah.
Düşmüş aynen aynen.
Tarihi falan geçmemiştir.
Aç paketini bakalım.
Şöyle açayım.
Ay, ay.
<laughs> Bu bademli aynen.
Hayır, bu badem değil, bu siyah böcekler var diye öldürürdüm.
Ya hayır.
Kokusu gelirdi böyle. İğrenç lan.
<laughs> Hayır, bu acı badem. Acı badem, ben bunu hiç sevmiyorum biliyor musun?
Aşkım sana yemin ederim koklar mısın lütfen?
Biliyorum, acı badem bu. Evet, böyle içi arkadaşlar.
Ne?
Bu acı badem. Zaten Türkiye'de var bunun kurabiyeleri. Fındıklısı, bu da acı bademlisi.
Dostlar ben bunu denemeyeceğim. <laughs>
Deneyeceğim, ben bunu hiç sevmiyorum biliyor musun?
Şimdi koklayayım. O zaman bir tane açtık. İçinde iki tane çıkıyormuş zaten. O yüzden ben de bunu deneyeyim değil mi? Hiç bu. <laughs>
Ben azıcık ısırdım.
Bu ne lan bu?
Bak söylüyor zaten burada bak. Bak diyor ki içinde şeker var. Acı bademden var işte. Yumurta var.
Denemek istemiyorum vallahi.
Biraz şey acı. Ben çok sevmiyorum ya acı badem. Fındıklısı olsaydı kesin yerim çünkü çok güzel.
Aşkım bunun içine böyle sanki bir şey söyleyeyim, tadı güzel ama. Ama yine o
Kokusu ağır çünkü acı badem var.
aşkım kokusunu geçtim yani, bu şu an ağzımda mesela tadı güzel ama hani böyle ağzımdan böyle bir koku falan gelir ya, böyle değişik bir şey olur.
Hı hı.
Allah çarpsın. Dostlar bunu deneyen falan varsa lütfen yoruma yazabilir mi? O kendisi koklayıp hani sizin de böyle bir şey yapabilirseniz yorumlara yaz. Yani ben bunu adam insan bayılır la bununla.
Sonuçta hani herkesin kültürü, herkesin zevkler, renkler tartışılmaz. Çünkü bunu seven insan çok fazla. Çok meşhur aslında bu.
Şimdi aşkım sendeyiz.
Bendeyiz. Ben içecek içerim artık diyorum. Çünkü gerçekten ağzımız bir şey olsun.
Şenlensin.
Ee, mavi Red Bull. Deneyelim.
Bu sefer deniz mavisi edition bardağı alalım.
Şöyle açıyorum. Şu sesi duyun arkadaşlar.
Şimdi buradan hangi renk çıkacak? Tahmininizi söylüyorsunuz, tamam mı? Şimdi yazın. Duruyor, sizi bekliyoruz şu an. Yazdınız mı dostlar? Şimdi rengine bakalım, rengi tutacak mı sizin?
Şöyle slow motion geliyorum ki daha çok merak edin. <laughs> Oha, hiç beklemedim. Ben sarı falan gelir sandım.
Dostlar içgüdüleriniz nasıl tuttu? <laughs> Ama mor.
Bu hangi renk? Mor mu?
Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor da kendi gözümle mor görüyorum ben şu an.
Tadı güzel. Aşırı güzel bunun tadı. Ben beğendim yani.
Yani dediğim gibi ben orijinal Red Bull taraftarıyım.
Kötü değil. Bir de arkadaşlar normalde Red Bull'u ben soğuk içmeyi seviyorum. Biraz bizimkiler dışarıda kala kala ılık olmuşlar.
Böyle küçük pizza tarzı şeyler vardı, ben onu denemek. Targrisi pizza. Mükemmel İtalyan canlı. Bu pantolon lan.
Pantolonun arka cebi.
Dostlar pantolonun arka cebi bu arada değil mi?
Aç bakalım, merak ettim.
Bu güzel kokuyor. Pizza kokuyor dostlar. Hatta üf, sıcak da bayağı. Şaka, <laughs> Şaka yaptım bu arada.
Fırından yeni çıkmış gibi.
Abartmayalım.
Sen aç. Bence güzel.
Şöyle bir şey çıktı dostlar.
Yani pizza tadı geliyor mu derseniz hayır. Bence daha çok böyle sucuk gibi bir şey böyle geliyor ağır değil mi? Ama bence çok güzel, yenir yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu tam benim damak tadım. Biliyor musun?
Hı. Fiyatı ne kadardı? İki buçuk değil mi?
İki burada. Bu da buçuk. Tüm tadı efsane.
Bence tadı çok güzel bunun.
Biraz da Red Bull'a geri dönün.
Ama sanki böyle bir şey tadı geliyor. Sucuk gibi bir tat geliyor değil mi bayağı?
Hmm. Ben de böyle biraz tuzlu şeyler almak istiyorum da. Biraz tuzlu. Göstereyim size de.
Bu neymiş? Vietnam'ın.
Vietnam şinekleri dostlar.
Vejeteryanmış arkadaşlar.
Ama açılmıyor dostlar.
Evet.
Nasıl kokuyor?
Of, kokusu çok iyi değil mi?
Of, gerçekten aşırı güzel kokuyor. Yer fıstığı kokusu falan geliyor bence.
Dostlar bir şey söyleyeyim mi? Kokusu efsane ya.
Hmm. Oha, ama içinde çok farklı şeyler var. Mesela bu ne? Bu çok değişik.
Dostlar ben de bir tane solucan yiyeceğim şimdi.
<laughs> Bunu çok beğenmedim.
Şaka şaka. Böyle bir şey var içinde dostlar. Hmm.
Şu çok güzel. Benim ilk yediğim çok güzeldi arkadaşlar.
O büyük olan çok güzel şu.
Şu ne acaba?
Şu çok güzel.
Ha. Bu ne? O çok güzel.
Hmm.
Mısır.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsane bunun tadı var ya.
Bence en güzeli o.
Buna kaç veriyorsun on üzerinden?
Bence bu altı yedi.
Ben buna on üzerinden dokuz veriyorum dostlar. Bunun tadını da kokusunu da paketini de her şeyini de beğendim dostlar.
Bence bir cips deneyelim mi? Arkadaşlar şöyle bir cips aldık.
Aşkım.
Bu vegan, laktozsuz ve glutensiz. Hiçbir şey yok bunun içinde. Ve bezelyeli nohutlu bir cips. Bakın arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Çok merak ediyorum. <laughs> Yine aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Wow, rengarenk.
Aşırı kaliteli duruyor bu arada.
Çok güzel durmuyor mu? Mor, yeşil falan bayağı çok güzel. Tadına bakacağım.
Ben her şeyi kokluyorum arkadaşlar yemeden önce. Bir şey söyleyeyim mi? Tadı çok güzel.
Çok güzel.
Aşırı böyle şey böyle boş değil mi?
Popcorn'la yapılmış arkadaşlar.
Hı hı.
Cipsin o kare kısmında popcorn ana şeyi. İçinde de işte bezelye, fasulye, nohut hepsi. Hepsi var. Aşırı güzel.
Her şeyi dizmişler bu arada.
Hem çok sağlıklı hem laktozsuz. Benim çünkü laktoz alerjim var arkadaşlar. Çok güzel. Ben aşırı beğendim bunu.
Ya, hafif değil mi?
Ve kokusu da hiç koku yok.
Böyle.
Sadece hafiften yağ kokusu geliyor saç pakette.
Hı hı.
Buna on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Fiyatı yazmıyor.
Ben buna on üzerinden sekiz buçuk veriyorum dostlar. Şunu deneyelim istiyorum.
Fıstık varmış, ceviz varmış, bir de kokonat varmış.
Kokonat varmış. Bu da güzel gibi. Bence ben bunu beğeneceğim.
Bakalım. Kokusu nasıl?
Bir şey söyleyeyim, çok güzel gözükmüyor mu?
Çok güzel gözüküyor gerçekten arkadaşlar. Bakın bir. Çok iyi değil mi?
Ben biraz hırpalamışım gibi. <laughs> Kusuruma bakmayın. Buna on üzerinden bir veriyorum denemeden.
Gelmedi mi?
Büyüğünü sen.
Ee, bunun fıstık yok içinde. Bu mu fıstık? Renge bakar mısınız arkadaşlar yani?
Koydukları fıstık. Şöyle şu kadar fıstık koymuşlar. Fotoğrafa bak anasını satayım. Fotoğrafa bakar mısın? Bir kaseyi içine doldurmuşuz diyor bir tanesini. Aha şurada.
Fena değil ama mükemmel de değil yani, aramam yani, öyle söyleyeyim.
on üzerinden sıfır nokta beş.
Ben üç veriyorum. iki hatta ya. on üzerinden iki arkadaşlar. Fiyatı neymiş bunun? iki yetmiş beş.
Evet arkadaşlar, bende sıra ama o kadar çok <laughs> öldüm ki şu an. Yani hiçbir şey yemek istemiyorum böyle. Sadece tek istediğim şey buz gibi bir su içmek. Ama o kadar çok şey almışız ki bitmiyor. Ben şimdi bunu içmek istiyorum. Bunu, <laughs> ben bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Böyle portakallı bir şey. Portakallı çikolata sanırsam. Oha! Bakın arkadaşlar, portakal gibi duruyor.
Portakal bozulmuş, simsiyah olmuş aşağı.
<laughs> İçi böyle arkadaşlar. İçi jel gibi. Full jel yani. Çikolatasının tadı güzel ama acı bir çikolatası var. Ama hani böyle arar mıyım derseniz çok aramam. Ben on üzerinden beş puan veriyorum buna.
Dostlar ben şimdi pipet vardı bizim. Şunu almıştık. Koyalım bir içecek içelim aşkım. Dostlar pipet.
Nasıl ki bu şimdi? Hiçbir şey anlamadım.
Bence şey içinde bu biraz bu tarafları kısmışlar ki dökülmesin.
Aha.
Sütü içerken buradan geçerken aroma verecek süte.
Evet. Yeter bence ya.
Şimdi iç bakayım.
İçeyim.
Şuradan geçeceği için.
Hmm. Aşırı güzel. Yemin ederim aynı çilek tadı gibi çilekli süt oldu. Çok iyi arkadaşlar.
Oha.
Aşırı iyi bu. Çok güzel bir şey. İçinde, pipetin içinde şöyle pembe şeyler var. Hatta toz gibi, aynen bakın.
Toz gibi.
Sesi geliyordur zaten. Sıvı bir şey geçince, çekince direkt çilek tadı geliyor.
Ama aşırı yoğun çilek tadı değil mi?
Oha.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Hiç beklemiyordum.
Bu arada ben her şeyi karıştırdım. Mide spazmı geçirmek üzereyim bu arada.
Ben diğer cipsi de yemek istiyorum. Takis cipsi. Ekstra bu. Blue Heads.
Aşırı acı bu arada dostlar.
Bu aşırı acılı. Fiyatı üç doksan beş arkadaşlar. Diğeriyle aynıydı fiyatı. Şöyle maviş maviş bir cips arkadaşlar. Bu çok acı. Aşırı acı.
Gözlerim doldu aşkım.
Yiyemiyorum, yiyemiyorum.
Gözlerine bak.
<laughs> Yiyemiyorum. Elime bakar mısınız? O kadar yoğun ki üstündeki baharatı şeyi. Direkt boğazım gitti. Yutkunamıyorum bile. Oha, nasıl yiyorsun?
Dostlar bunun üzerine artı on sekiz falan yazsınlar ha. Çocuklar falan yanlışlıkla alıp yerse var ya.
Hmm.
Susturamazsınız.
<laughs> İyi misin aşkım? Çok güzel değil mi?
Oha ellerim böyle.
<laughs>
<laughs>
İyi misin? Su getireyim mi?
Karnım ağrıyor ya.
Ee, o kadar acı yersen tabii karnın ağrır aşkım.
Dostlar gerçekten çok acıymış bu.
Biz bu arada bir su <laughs> içmeye kalktık çünkü artık dayanamıyorduk. Karnımıza ağrılar girdi arkadaşlar. O yüzden <laughs> hiç hatırlayamıyorum şu an kimde olduğunu.
Şu an mide spazmı geçiriyorum. Size çaktırmamaya çalışıyorum.
Gerçekten öyle.
Gülüyorum ama.
Sırada
Sırada önce bunu deneyelim. Ne diyorsun? Şöyle. Et yememiştik dostlar. Bunu da yiyelim ki tam kusalım artık.
Party Sticks, tavuklu.
Tavuk.
Her şeyi mideye karıştırdık arkadaşlar.
Uf, bir tavuk kokusu geldi. Yemeğe gerek yok.
Yemin et.
Yemiş kadar oldum yani.
Bakayım. Ay, gerçekten aşırı kokuyor.
<laughs>
Ben bunu yemek istemiyorum.
Yiyeceğiz. Baksana eti lan, et kurutmuşlar koymuşlar içine.
Ben sadece küçük bir parça alacağım arkadaşlar.
Ben o kadar aldım çünkü yemek istedim. <laughs> Çok küçükmüş gerçekten aşkım.
Ay kusacağım.
Ben beğenmedim. Ben de kusacağım.
Ciddi anlamda Berfin kusuyor bu arada. Mikrofonu götürdü, sesi geliyordur. Biz o kadar şey yedik ki.
Ben bir de bir lokma falan şu kadar bir şey ağzıma attım. Onu zaten çıkardım. Yani direkt tükürdüm çünkü çok kötü bir ağır bir koku. Tadı bile ağır ya.
Benimki sadece bu kadar kaldı.
Böyle İsviçre'nin özel bir kurabiyesi. Hatta Appenzeller Kantonu diye bir kanton var. Orada üretiliyor. Hatta şöyle yazıyor ve altta resmini de koymuşlar yine.
Ben yedim daha önce dostlar. Ben beğeniyorum yani, seviyorum. Trende mesela kahve alacağım bir tane. Manzarayla beraber yiyorsun, güzel.
Hmm, bu güzel gerçekten. Ben bunu daha önce hiç yememiştim arkadaşlar. Bildiğiniz tarçınlı ekmek gibi bir şey yani. Kur Tarçınlı kek aynen.
Tarçın, tarçınlı kek bence.
Kurabiye değil çünkü kesinlikle.
Hı hı.
Çok yoğun bir tarçın şeyi var ama.
Kokusunda da tadında da aşırı tarçınlı.
Aynen.
on üzerinden
Güzel bu. on üzerinden yedi.
ben on üzerinden sekiz falan veriyorum dostlar.
Biz yerken çok eğlendik. Midemiz de bayağı kötü oldu. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir bizimle birlikte. İlk abur cubur videomuz.
Hı hı.
Bakarsınız ileride devamı da gelir. Bakalım ne olacak.
Eğer severseniz bunun ikisini çekeriz. Ama ikisinde biraz daha değişik ürünler deneyelim diyoruz.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Hatta abur cubur part iki videosunu isterseniz de yorumlarda belirtin. Nerenin ürünlerini denememizi isterseniz de belirtebilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorum da yapın dostlar.
Sizi çok seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın dostlar.
Kendinize iyi bakın.